yirmi bir günde A Y T Edebiyat'ın altıncı günündeyiz. Eğer halen ücretsiz P D F'ini almadıysanız açıklamadaki linke gelin alın, ben başlıyorum. Bugün ne işliyoruz? Divan Edebiyatı'nın tamamı tek videoyla. Sizinle bir anlaşma yapalım. Eliniz mutlaka durdurma tuşunda olsun. Önce soruyu görün, durdurun, cevap verin, sonra benim cevabımı bekleyin. Ben çünkü hemen cevap veriyorum. O halde ilk sorumuzdan başlıyoruz. Bu edebiyata verilen diğer isimler nelerdir? Yüksek zümre edebiyatı, klasik edebiyat. Bunları görürseniz bilin ki divan edebiyatındasınız. İkinci soru, hangi asırlarda bu edebiyat etkili olduğu, ağırlıklı olarak etkili olduğu asırlar on üç ile on dokuzuncu asırdır. Aslında on sekizinci asırın Nedim ve Şeyh Galip'ten sonra divan edebiyatı bitti derler. Ama tabii on dokuzda da temsilcilerimiz devam ediyor. Hangi iki kültürün etkisi altında bir edebiyattır? Bu divan edebiyatı Arap-Fars kültürü etkisindedir yazıyorum kısaca ve devam ediyorum. Divan şiirinin kurucu şairi olarak kimi kabul ederler? H harfiyle başlıyor, siz cevap verin. Hoca Dehani'dir. Hoca Dehani yazdık. Bu edebiyatta sanatın amacı nedir? Niçin bu sanatı yaparlar? Sanat toplum için mi? Sanat sanat için mi? Tabii ki cevabı verdiniz. Bunlar sanatı sanat için yaparlar. Devam ediyorum. Tercih ettikleri uyak türü, yani yarım, zengin, tam, bir de uyak anlayışı nedir? Göz için uyak anlayışı ile tam ve zengin uyağı bolca kullanmışlar. Neden göz için? Çünkü dış görüntüye önem veriyorlar. O yüzden mükemmelliyetçi bir şiirin peşindeler. Herkes aynı güzelliği görsün istiyorlar. Devam ediyoruz. Tercih ettikleri ölçü nedir? Tabii ki de A harfiyle başlar. Aruz ölçüsüdür. Hece ölçüsü var mı? Çok az, çok az. Neredeyse hiç diyebiliriz. Tercih ettikleri nazım birimi ağırlıklı olarak nedir? Nazım birimi de tercih ettikleri ikili ikili olduğu için beyittir diyorum ve devam ediyorum. on üçüncü asırda öne çıkan önemli şairlerin isimlerini yazınız. Mevlana, Sultan Veled, Hacı Bektaş Veli, Hoca Dehani on üçüncü asırda karşınıza çıkacak isimlerdir. Hoca Dehani on üç sonu on dört başı diye de alabilirler. Devam ediyorum. Eğer ipuçlarında Farsça, Mesnevi, Şems ve Şebi Arus gibi kelimeler görürseniz hangi şairi seçmelisiniz? Yani Mevlana. Mevlana'yı seçtik. Şimdi geldik Mevlana'nın eserlerine. Bu ipuçlarından hangi eser olduklarını yakalayın ve Mevlana ile ilgili sorunlarımızı çözelim. Külliyat-ı Şems olarak geçiyorsa ipuçlarında bu onun divanıdır. yirmi beş bin beyitten fazla oluşmuş diyorsa iç içe geçmiş hikayeler, fable edebiyatının ilk ürünlerinden de sayılır aynı zamanda. Bunu diyorsa Mevlana'nın meşhur Mesnevisinden bahsediyor.
Ne varsa onun içindedir anlamına gelen bu eser. Uzun bir paragraf verdiler. Boş verin. Sadece şuraya odaklanın. Ne varsa onun içindedir. Kelime anlamı budur. O da fihi ma fih'tir. Vaazlarını içerdiği eseri hangisidir? Mecalisi Seba'dır. İkinci soru. Mevlana'nın oğlu olarak geçer bu asırda. Farsça mesnevileri yine öne çıkar. Mevlana'nın oğlu Sultan Veled'dir. Sultan Veled'in eserlerini dirim diye kodlayabilirsiniz. Bu şekilde kodluyorsam eğer bu eserleri tek tek yazınca neler yazmalıyım? Baş harflerini kodladığım divan, intihaname, rebapname, iptidaname ve marif eserleridir. Dirim diye kodlayabilirsiniz. Bir başka soru. Eğer işin içinde makalat varsa ve bu eser onun olduğu düşünülüyor ve nefes. Bu ikisini görürseniz hangi şairimizi söyleyeceksiniz? Aynı zamanda halk edebiyatı tekke tasavvufta da geçer. Cevap veriyorum. Hacı Bektaşi Veli'dir. Bir diğer soru. Divan şiirinin kurucusudur. Din dışı yani la dini diye geçer bu. La dini konular Selçuklu sultanlarına kaside yazan ilk ve son şair diye geçiyorsa bir sürü ipucu var. Cevabımız Hoca Dehhani. on dördüncü asır. Bu asırda hangi şairlerimiz vardır? Önce bunların isimlerini yazalım. Bereketli bir yüzyıl, Şeyhat Hamza, Gülşehri, Aşık Paşa, Ahmedi Nesimi, Kadı Burhanettin, Yusuf-i Meddah, Şeyhoğlu Mustafa. Hocam çok fazla değil mi? Elbette çok fazla. Burada Gülşehri ve Aşık Paşa ayrıca parantez açıyoruz. Bir de Kadı Burhanettin'e, Ahmedi de var yanlarında. Onun dışındakiler çok nadiren gelir. O halde ben sorularla pekiştirmek istiyorum. Anadolu'daki ilk Yusuf-u Züleyha'yı kim yazdı? Bunu sorarlar. Yusuf-u Züleyha, Şeyhat Hamza. Sondaki A'larla bir kafiye oluşturun. Şeyhat Hamza için bunlar yeterlidir. İkinci soru. En eski Anadolu Türkçesiyle yazıldığı kabul edilen manzume nedir? Ahmet Fakih Çarhname'dir. Bir diğer soruya geçiyorum. Mahlas kullanma endişesi, Kırşehir, Bubble, on dördüncü asır. Bu ipuçlarını görürseniz şairiniz kimdir? Elbette Gülşehri'dir. Şimdi geldik Gülşehri'nin iki önemli eserine. Bu iki eseri mutlaka bileceksiniz. Biri Felekname'dir, diğeri ise Mantıkut Tayr'dır, kuş dili olarak geçer. Bu iki eseri unutmuyorsunuz. Bir diğer soru. on dördüncü asır devrin ideoloğu Türkçe'ye önem verme on bin altı yüz on üç beyitlik bir ilk telif mesnevi. Bu ipuçları çok önemli. Bu ipuçlarından bir tanesini de yakalarsan şairimiz kimdir cevap veriyorum. Aşık Paşa'dır. Bir diğer şair asıl adı Taceddin'miş. Yine on dördüncü asır Divanı var ki ilk divan sahiplerindendir. Bu bilgiler varsa bir de iki tane de önemli mesnevi sahibidir. Bu mesnevilerden ne olduğunu yazacağız. Bu bilgiler varsa cevap veriyorum, Ahmedi'dir. Ahmedi'nin iki önemli mesnevisi ki bunlardan bir tanesi Cemşid-i Hurşit, İskendername. Unutmuyorsun, cepte bunlar. Devam ediyorum. Eski Anadolu Türkçesi geçti ve Tuyu. Eğer Tuyu gördüğünüz anda işaretlemeniz gereken bir kişi var ama devam ediyorum ipuçlara. Divanda varmış ve ilk Türk hükümdar, yani divan sahibi ilk Türk hükümdarmış. Çok fazla bilgi verdik. K harfiyle başlıyor. Kadı Burhanettin. Bir diğer soru, divan şiirinin kurucularından sayılır. Şah-ı Şehit olarak anılır. Yedi Ulu Ozan'dan bir tanesidir. Türkçe ve Farsça divanı vardır diyoruz. Kimdir bu, bu kadar bilgi verdik? N harfiyle başlıyor. Nesimi'dir tabii ki de. Bir diğeri Süheyl-ü Nevbahar eseri kime aittir? Yine on dördüncü asırdayız. Hoca Mesud'a aittir. Bir başka eser Süslü Neslin temellerini atmıştır ve yazdığı eser Kutadgu Bilig'ten sonra ikinci siyaset kitabı olarak edebiyatımıza yerini aldı. Bu kimindir ve adı nedir diyor size. Şeyhoğlu Mustafa'nın Kenzül Küberası'dır. Bu bilgi de cepte. Devam ediyorum. on dördüncü asırda Anadolu'da dört mesnevi yazan ilk şair olarak geçer. Bunları boş verin, Varka ve Gülşah'a odaklanın. Yusuf-i Meddah'tır. Bu bilgi de cepte, devam ediyorum. Geldik on beşinci asıra. Diyor ki on beşinci asır divan şairlerini aynen yukarıda olduğu gibi buraya yazalım. Ekranı durdurun, cevap verin, ben yazıyorum. Bu asırda öne çıkanlar Ahmed-i Dai, Ahmet Paşa, Şeyhi, Necati, Hamdullah Hamdi ve Süleyman Çelebi'dir. Bunun dışında yok mu? Elbette var. Soru olarak sormuşsak onları da cebe atarsınız. Geldik şuraya. Bu şairimizin Türkçe ve Farsça divanı var. on beşinci asırda yaşamış ve meşhur Çengname ona aittir. Sorulursa bu şekilde sorulacaktır size. Bu kimdir? Cevap veriyorum. Medi Dai'dir. Bunları bilin yeterli. Şöyle açıyorum. Türkçe ve Farsça divan, on beşinci asır Çengname. Devam ediyorum. Tek eseri divanıdır. Meşhur Kerem kasidesini yazmıştır. Daha fazla bilgiye gerek yok. Bununla cevap veriyorum. Ahmet Paşa Kerem kasidesi gördüğünüz gibi işaretleyeceğiz. Tek isimdir. Devam ediyorum. Bu, bu asırda göz doktorudur, mizah, hiciv diye geçiyorsa, fabl edebiyatının kurucu ismi diye geçiyorsa kimi işaretleyeceksiniz? Tabii ki cevabımız Şeyhi'dir. Geldik Şeyh'in eserlerine. Eserlerini bilmenizi istiyoruz. üç tane eser yazacaksınız. Ben hemen yazıyorum. Divan, Hüsrev Şirin, Harname. Bunu unutmuyorsunuz ve Harname'ye parantez açıyoruz. yüz yirmi altı beytlik kısa bir mesnevidir. Fabl edebiyatının çok güzel ürünlerinden bir tanesidir. Bir başka şairimiz daha. Tek eseri divanıymış ve ÖSYM'nin de çok sevdiği meşhur Döne Döne redifli gazelin de sahibiymiş. Aynı zamanda divana da ön söz yazan ilk kişiymiş. Bu kimdir? N harfiyle başlıyor. Tabii ki de Necati Bey'dir. Devam ediyorum. Anadolu'da ilk hamse sahibi şairimizdir. Hamdullah Hamdi'dir. Hamse'nin hamından aklınıza gelsin. Hamdullah Hamdi. Geldik Anadolu'da ilk mevlid yazarı olarak geçer. on beşinci asırdır. Zaten ilk mevlidle sürekli sorarlar. Ve bu kimdir? Eserin adı nedir? Yazıyorum. Vesiletün Necat, Süleyman Çelebi. Evet, Fatih Sultan Mehmet ve ikinci Bayezid'in mahlaslarını sorabilir size ki Fatih Sultan Mehmet de divan sahibidir aynı zamanda. Fatih Sultan Mehmet'in mahlası Avni'dir. Beyazıt'ınki ise Adli'dir. Bu asırda, on beşinci asırda bazı eserleri bilmek zorundayız. Özellikle nesir alanında öne çıkmış bu bazı eserlerde karşılarına olması gereken eserleri ekleyelim. Mercimek Ahmet Kabusname'yi yazdı. Ebu'l-Hayr Rumi neyi yazdı? O da Saltukname'yi yazdı. Peki Aşık Paşazade ne yazdı? O da Tevarih-i Ali Osman, yani bir tarih kitabı yazdı. Sabuncuoğlu Şerafettin tıp alanında önemlidir. Bunlar arasında Mücerrebname'yi unutmayın ve geldik Sinan Paşa'ya. Sinan Paşa ilk süslü nesir kabul edilen bu eseri yazdı. Bu eseri kesinlikle bilmek zorundasınız. T harfiyle başlar, Tazarruname'dir. Devam ediyorum. Geldik on altıncı asıra. on altıncı asır divan şairleri kimlerdir isimlerini yazınız. Burada biraz sayı fazla ve şairler önemli. Hemen yazıyorum. Bu asırda Fuzuli Baki Zati, Hayali Bağdatlı Ruhi, Taşlıcalı Yahya'yı bilmek önemlidir diyorum ve başlıyorum. Fuzuli ile ilgili bazı eserlerimiz var ve bazı özellikler var. Bu özellikleri tek tek dolduralım çünkü Fuzuli'nin her bir eseri, her bir özelliği soru potansiyeline sahiptir diyorum. Fuzuli'nin dil özelliği nasıldır? Azeri Türkçesinin özellikleri görünür ve yoğun bir dile sahiptir. Fuzuli'nin sanat anlayışı nedir? Sanattan kastettiği nedir? Ona göre sanatı ve şiiri ilimle yoğurmamız lazım. İlimsiz bir şiir olmamalı. Fuzuli'nin edebi kişiliğinde neler söyleyebiliriz? Derin bir ıstırap halinde ilahi aşkı en lirik şekilde bize aktarır. Onun en önemli edebi kişiliklerindendir. Peki meşhur kasidesinin ismi nedir? Tabii ki Su Kasidesi'dir. Bir başka bilgi, Şah İsmail ve ikinci Beyazıt'ı sembolleştirerek anlattığı Türkçe mesnevisinin adı nedir? Bengubade'dir. Lütfen buraya dikkat, Türkçe bir mesnevidir. Çünkü bazen Fuzuli'nin Türkçe, Farsça mı eser olup olmadığını onu sorgulayabilir. Çok tehlikeli. Bir başka eser, Türk Edebiyatı'ndaki en iyi aşk mesnevisi kabul edilen bu mesnevinin adı nedir? L harfi başlıyor, L harfiyle başlıyor. Ben size ipucunu verdim. Leyla ile Mecnun'dur. Belki de bunu yüz yüz elli farklı şair yazmış olabilir ama en iyisi Fuzuli'nin yazdığı kabul edilir. Kerbela olayını anlattığı Türkçe nesir türünde olan bu eserin adı nedir? Hadikatü Süheda'dır. Devam ediyorum. Meşhur mektubunun adı nedir? O da Şikayetname'dir.
Sakiname olarak da bilinen ve Farsça yazdığı mesnevinin adı nedir? Heftcam'dır. Hüsnü Aşk olarak bilinen Farsça nesir türünde bir eserdir. Unutmayın, bunu çok karıştırıyorlar, nazım zannediyorlar. Bu nesir türündedir. O da Sıhhatu Maraz'dır. Bir de Allah'a ulaşmanın yollarını anlattığı Farsça nesir türündeki eser Rindu Zahid'tir. Geldik Baki'ye. on altıncı asırdayız. Burası hemen bitmez. Baki ile ilgili soruları cevaplayalım. Hangi padişah dönemine denk gelmiştir? Bu önemli bir ipucudur. Kanuni Sultan Süleyman dönemine denk geldi. Bir de hayatı boyunca hangi göreve gelmek için çok çabaladı ve bu artık gündemde, edebiyat tarihinde yer aldı? Şeyhülislam olmak için çok çabaladı ama bu ona nasip olmadı maalesef. Yazdığı meşhur mersiyenin adı nedir? Kanuni Mersiyesidir. Özellikle şiirlerinde hangi konuları ele alır? Hayatın zevk ve eğlencesini şiirlerine konu edinmiştir. Burada kafanız karışmasın. Her ne kadar Şeyhülislamlık yolunda ilerlese de o şiirlerinde din konularını çok tercih etmemiş, dini konuları nesirde tercih etmiştir. En çok ilgilendiği nazım biçimi ise tabii ki olmazsa olmaz gazel olacaktır. Kasideler de yazmış, gazel ve kaside diyebilirsiniz. Nazım türündeki tek eseri, yani Baki ile Fuzuli çok önemli ve çok büyük. Fuzuli'nin bir sürü eseri vardı ama Baki size güzel bir iyilik yaptı. Tek eseri nazım türünde divanı vardır. Nesir türünde dini konular anlatmıştır. Onlar sorulmaz pek. Devam ediyorum. Eğer Beyazıt Cami avlusu geçiyorsa, genç şairleri yetiştirme, en çok gazel yazan isim diye ipuçları geçiyorsa cevabımız Zati'dir. Zati'nin eserlerini yazmamız gerekiyor. Zati'nin eserleri şunlardır: Divan, Şem-i Pervane, Edirne Şehrengizi ve Letaif. Bunları cepte. Geldik on altıncı asırda terkibi bent dediğimiz gibi aklınıza gelmesi gereken ilk şair Bağdatlı Ruhi'dir. Bir diğer soru, Şehzade Mustafa Mersiyesi çok meşhurdur ki bunu çok sorarlar. O da on altıncı asırdadır ve hamse sahibidir. Kimdir bu? Taşlıcalı Yahya'dır. Evet, yine bu asırda pentname dediğimiz zaman on altıncı asırdayız ve pentname derken aklınıza bir mutlaka gelmeli. O da Güvahi'dir. Bunu unutmayın. Devam ediyorum. Muhibbi mahlasını kullanan padişahımız bu asırda kimdir? Yukarıda az çok ismi geçti. O da Kanuni Sultan Süleyman'dır. Muhibbi mahlasını kullanmıştır. Bir diğer soru, Divanı ve Bursa Şehrengizi ile bilinir. Bir de Cami Rum olarak alınan, anılan şair kimdir? Lami Çelebi'dir. Bunu da yazdıktan sonra geçiyoruz on yedinci asıra. Şimdi on yedinci asırda öne çıkması gereken birkaç kişi var. Bunları yazalım. Temsilcilerimiz kimlerdir yazıyorum. Bu asırda Nabi, Nifi, Şeyhülislam Yahya, Naili Neşati. Bunları şiir vadisinde bilmemiz çok önemli.
Bir diğer soru da şu. Peki diyor bu on yedinci asırda süslü nesir dediğimiz zaman aklımıza gelmesi gereken iki kişi var. Bunların ismine Veysi ve Nergisi'dir. Şimdi burada şairlere geçmeden önce bazı şiir anlayışları var. Onlarla ilgili ipucu verelim ve hangisi olduklarını söyleyin. Hint tarzı diye geçiyorsa geniş ve derin anlam, soyut hayal, girift iç içe geçmiş yapıdan bahsediyorsa biz hangi şiir anlayışındayız ve bu şiir anlayışında kimler var? Sekbi Hindi anlayışıdır. Bu anlayışın en önemli temsilcileri Nail-i Neşati Fehim Kadim ve Şeyh Galip'tir. Şiirselliğin öne çıktığı, sanata ve dış görüntüye önem veren, Baki ile birlikte de anılan bu şiir üslubunun adı nedir? Klasik üsluptur. Bir diğeri Nabi ile anılan bu şiir anlayışında öğüt ve bilgi amacı ön plandadır ve amaç düşündürmektir. Bu şiir anlayışının adı da hikemi üsluptur. Bir diğeri mazmunlar yerine Türkçe deyim ve sözcükleri öne çıkarmışlar. Sade bir dili önemsemişler ve bu şiir üslubunun adını bir de temsilcilerini yazınız. Türkî basittir. Tatavlalı Mahremi, Aydınlı Visali ve Edirneli Nazmi vardır, unutmayın. Geliyoruz bir diğer anlayışa. Bu anlayış aslında Nedim'le birlikte anılmış ama ilk temellerini on beşinci asırda atmışlar. Halk söyleyişini öne çıkarmış. Bu şiir anlayışımız da mahalli üsluptur diyorum ve devam ediyorum. Şimdi geldik şairlerimize. Şimdi öğüt ve bilgi yüklü hikemi şiirleriyle artık Nabi olduğunu biliyoruz. Peki bu Nabi ile ilgili ipuçlarına bakarsak eserlerine neler yazmalıyız? Bir kere Nabi'nin Türkçe divanı ve Farsça divanı var bu cepte. Peki Mesnevi türünde yazdığı ve oğlu özel, özelinde tüm gençliğe seslendiği o meşhur mesnevisinin adı nedir? Hayriye'dir. Bir diğeri bu da aşk mesnevisiymiş, yine Nabi'ye aittir. Bunun da adı Hayrabat'tır. Bir diğeri düğün, sünnet gibi konuları ele aldığı mesnevisidir ki bu aynı zamanda aynı adla bir tür olarak da anılır. O da Hurname'dir. Bir diğeri dördüncü Mehmet'in Lehistan seferini anlattığı nesir türündeki eserin adı Fetihname-i Kamaniçe'dir. Hac yolculuğunu anlattığı bu meşhur nesir türündeki eserin adı Tuhfetül Harameyn'dir. Geldik bir başka şairimize. Eğer ipuçlarına hiciv, Fahriye ve kaside denince akla gelen ilk isim diye geçiyorsa bilin ki on yedinci asırda Nefi'den bahsediyorlar. Nefi cepte. Devam ediyorum. Nefi'nin eserleri nelerdir yazınız. Türkçe ve Farsça divanı var. Bir de Siham-ı Kaza adlı meşhur eleştirilerini topladığı Kaza Okları adı verdiği eseri var ki bunu unutmayın. on yedinci asırda devam ediyoruz. Klasik şiir derken ve divan ve sakinamesi öne çıkma ipuçlarını görürseniz kimi işaretleyeceksiniz? Şeyhülislam Yahya'yı işaretliyorsunuz. Bir diğeri Şakaiki Numaniye adı ver-, verilen esere yaptığı eklemelerle tanınıyormuş. Nebizade Atayi'dir. Bu ikincil bir bilgidir. Baştakiler varken bu biraz zor sorulur.
Geldik şarkı türünün ilk örneğini verdiğini kabul ediyoruz ve bir de Sekbi Hindi tarzını benimsemiş tek eseri de divanıymış. Naili. Bir diğer soru yine Sekbi Hindi akımı ama bu sefer divanıyla Edirne Şehrengizi varmış. Mesela Naili'de sadece divanı vardı. Eğer divan ve Edirne Şehrengizi Sekbi Hindi on yedinci asır diyorsa Neşati'dir. Bu asırda rubaileriyle öne çıkmış ve hatta Türk Edebiyatı'nın Ömer Hayyam'ı olarak kabul edilen kişi kimdir? Azmizade Haleti'dir. Devam ediyorum. Türk Edebiyatı'na ilk nesir hamsesini oluşturmuştur. Normalde hamseler mesneviden oluşurdu. Bu nesirlerinden oluşturmuştur. Bunun ismi nedir? Nergisi'dir. Nergisi cepte olduğuna göre bir diğer süslü nesir temsilcisi sorabilirim. Bu yüzyılda yine süslü nesirde öne çıkar. Bu sefer Habname adlı eseriyle tanınır. Bu da Veysi'dir. Devam ediyorum. on ciltlik seyahat türündeki eseriyle öne çıkmış ve on yedinci asırdadır. Bunu biliyorsunuz, eserin ismini de biliyorsunuz. Hemen yazıyorum. Evliya Çelebi Seyahatname'dir. Bir diğer sorumuz, Hacı Kalfa olarak onu tanıyormuşuz ve Türk Edebiyatı'ndaki ilk bibliografyayı da yazmış. Hem bu eserin ismini yazalım hem de kime ait olduğunu hemen yazalım. Katip Çelebi'dir. Yazdığı da Keşf-ü Zünun'dur. Bunu asla unutmuyorsunuz. Geldik on sekizinci asıra. Divan Edebiyatı'nın asırları bitmek üzere. on sekizinci asırda divan edebiyatında aklımıza gelmesi gereken isimler kimlerdir? Hiçbir şey bilmiyorsanız şu iki ismi mutlaka yazmalısınız. Şeyh Galip, Nedim. Bu ikisi cepte. Bunun dışında Sadrazam Koca Ragıp Paşa, Enderunlu Fazıl, Fıtnat Hanım ve Levni'yi de ekliyoruz. Devam ediyorum. Eğer Lale Devri diye geçiyorsa, söyleyiş mükemmelliği, yerlilik arzusu, Sadabat ve Çırağan eğlenceleri diye ipucu geçiyorsa İstanbul şairidir. Bir de tek eseri de divanıymış. Bu ipuçları seni hangi şaire götürecek? Olmazsa olmaz Lale Devri şairi olan Nedim'e götürmeli seni. Nedim bu kadar. Devam ediyorum. Divan şiirinin artık son temsilcisi kabul ediliyor. Bir de Sekbi Hindi üslubuyla şiirler yazdığını biliyoruz. Ayrıca çok meşhur bir mesnevisi vardır ve kimdir eserlerini de yazalım. Divan, Hüsnü Aşk kesinlikle bilmeliyiz ve bunlar Şeyh Galip'e aittir. Evet, geldik Enderunlu Fazıl'a. Enderunlu Fazıl'la ilgili şu bilgileri doldurmak yeterlidir. Bir kere onun divanı var. Çenknamesi, Çenginamesi var. Ahmed-i Dai'nin Çenkname'ydi. Bununki Çenginame'dir. Bir de Defteri Aşkı cepte. İki tane boş bıraktım. Bunlardan bir tanesi Milletlerin kadın güzellerinden bahsettiği eserin adı nedir? Bir de milletlerin erkek güzellerinden bahsettiği eserin adı nedir? Hemen yazıyorum. Kadın güzelleri Zenanname, erkek güzelleri Hubbanname'dir. Bir diğeri divanı vardır. Nabi tarzında Hayriye var diye Nabi'nin yazdığı. İşte o da ona benzer tarzda yine oğlu özeline gençliğe seslenip gidip Lütfiye'yi yazmıştır. Lütfiye kime aittir? Bu bilgiler kime aittir? Yazıyorum. Sümbülzade Vehbi'ye aittir. Evet, eğer halk edebiyatında da görebilirsiniz. Tekerleme bir de Atalar Sözü destanını görüyorsanız on sekizinci asır şair ve ressam ipuçları sizi kime götürmeli? Levni'ye götürmeli. Levni'yi unutmayın, çıkma potansiyeli var. Yine on sekizinci asırdayız. Mizahi nesirleri tanımışız. Divan ve münşaatı varmış. Özellikle nesir alanında ön plana çıkar ve mizah diyorsa cevabınız Tokatlı Kani'dir. Kani de mizahi alanda karşımıza çıkan biridir diyorum. Ve geldik on dokuzuncu asıra. Bu asırda artık pek fazla temsilci yok. Birkaç tane yazıp bitireceğiz. Enderunlu Vasıf, Keçecizade İzzet Molla, Yenişehirli Avni, Leyla Hanım. Bunları bilmek yeter de artar bile. Devam ediyorum. on dokuzuncu asırda şarkılarıyla öne çıkan ve divanı olan kimdir? Enderunlu Vasıf'tır. Bir diğeri sürüldüğü yerde yazdığı ve çok popüler olan Keçecizade İzzet Molla'nın Mesnevisinin adını istiyor sizden. Bu eser çıkabilir, çıkma potansiyeline sahiptir. Sürgün yerinde yazmış bunu, çok popülerdir. Hemen yazıyorum. O da Mihnetkeşan'dır. Hiçbirini hatırlamazsanız bile lütfen bu eseri hatırlayın. Devam ediyorum. Divan şiirini devam ettirmeye çalışmış. Divanı ile Abnamesi vardır. Başka bir iki eser var ama onlar ya yarım kalmış ya yok etmiştir. O yüzden divan ve abnamesi vardır. Kimdir bu? Yenişehirli Avni'dir. Bir başka soru. on dokuzuncu asırda divan şiirini düzenli bir biçimde ilerletmek istediler ve böyle bir topluluk oluşturdular. Şiirdeki estetik açlığı gidermeye çalıştılar. Bu topluluğun adı nedir? Ve bu toplulukta önemli dört kişi var, onları yazın. Bu topluluk Encümen Şuara'dır. Tanzimat'ta göreceksiniz Namık Kemal, Ziya Paşa bu topluluğun içindedir. Aynı zamanda Hersekli Arif ile Leskofçalı Galip de bu dört kişiden bir tanesidir. Sayısı yirmiye yakındır ama bu dört tanesini bilmeniz yeter de artar bile. Geldik buraya. Şimdi soru cevap olarak gideceğiz. Lütfen eliniz videoyu durdurma butonunda olsun. Çünkü ben okuduğum gibi hemen cevabını yanına yazacağım. Kelile ve Dimne'yi bizim edebiyatımızda çeviren kimdir? Kul Mesut'tur.
Kabusname'yi yazan kimdir? Mercimek Ahmet. Miratül Memalik yani bizim ilk seyahatnamemiz, seyahatnamemiz olarak kabul edilen eseri kim yazdı? Seydi Ali Reis. Anadolu'daki ilk tezkire Sehi Bey Heşt Bey'iştir, unutmayın. Türk edebiyatındaki ilk hamse sahibi Hamdullah Hamdi. Türk edebiyatındaki ilk tezkire, Anadolu değil, Türk edebiyatındaki ilk tezkire Ali Şir Nevai Mecalisün Nefais. İlk mesnevimiz Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip. Şarkı türünün ilk temsilcisi Naili. Kuyuya örnek veren ilk şairimiz Kadı Burhanettin. İlk süslü nesirimiz Tazarruname Sinan Paşa. İlk sade nesirimiz Kabusname Mercimek Ahmet. Sekbindi üslubunu kullanan ilk şair yine Naili. İlk Türkçe anı kitabı da kabul edilen eser Babür Şah'ın Babürnamesi. İlk sefaretname, seyahatname değil, sefaretname, Viyana Sefaretnamesi Kara Mehmet Çelebi yazdı. İlk Osmanlı tarih yazarı Aşık Paşazade. İlk Şehrengiz Mesihi Edirne Şehrengiz'ini yazdı. İlk manzum tezkire yani şiir şeklinde yazılmış tezkire Güfti'nin Teşrifat-ı Şuarası. Anadolu'da yazılan ilk Türkçe kaside o da Ahmet Fakih'in Çarhnamesi. Mahlas kullanan ilk divan şairimiz Gülşehri'dir. Mesnevi yazmayan üç büyük şairimiz Baki, Nedim ve Nefi'dir. Alfabetik sırayla yazılmış olan ilk tezkiremiz Latifi Tezkiret-i Şuara. Aşık Çelebi'nin yazdığı meşhur tezkire Meşair-ü Şuara'dır. Antoloji şeklindeki ilk tezkire, antoloji demek şiirlerin derlemesidir, şiirlerin bir araya getirilmesidir. Bu şekilde yazılan ilk tezkiremiz Faizi'nin Zübdetül Eş'arı'dır. Devam ediyorum. Sadece belli bir grubu alan ilk tezkire Esrar Dede yazmış, Tezkire-i Şuara-i Mevleviye'dir ve tezkireciliğin son örneği, artık modern biyografi ve otobiyografilere geçiyoruz. Tezkireciliğin son örneği de son asır Türk şairleri Mahmut Kemal İnal diyorum. Bir sonraki günde görüşmek dileğiyle.